Karaman'a beyaz çok yakıştı. Karaman'dan güzel görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman Haber sitesinde. Karaman'da şiddetli rüzgarın ardından başlayan yoğun kar yağışı etkili oluyor. Yağmurun ardından sabaha karşı yağmaya başlayan lapa lapa kar, kısa sürede şehri tamamen beyaza bürüdü. Kar kalınlığının kısa sürede 15 santimi bulduğu kentte sürücüler başta olmak üzere vatandaşlar zor anlar yaşadı. Yoğun kar yağışı şehirler arası yollarda da aksamalara yol açtı. İç Anadolu'yu Akdeniz'e bağlayan Karaman-Mersin Karayolu üzerindeki Sertavul geçidinde etkili olan kar yağışı nedeniyle ulaşımda zaman zaman aksamalar yaşanıyor. Karayolları ekipleri, yolun kapanmaması için çalışmalarını aralıksız olarak sürdürürken, polis ekipleri de Karaman'dan Mersin yönüne gidecek olan araçların zincirsiz geçişine izin vermiyor. Ağır tonajlı araçlarsa yakıt istasyonlarında bekletiliyor. Karı ilk defa gören bazı üniversite öğrencileri ise lapa lapa yağan karın tadını kartopu oynayarak çıkardı. Adana'dan geldiğini söyleyen üniversite öğrencisi genç, Adana'ya hiç kar yağmadığı için 20 yaşıma kadar hiç kar görmedim. Burada nasip oldu, onun da şimdi keyfini çıkarıyoruz, dedi. ibrala.com Karaman Haber sitesinde Karaman'dan görüntüleri hep birlikte izleyelim.
Vallahi Adana'dan geliyorum. 18-20 yaşıma kadar kar ilk defa gördüm. Bembeyaz. Gerçekten çok <laughs> konuşamıyorum ama. Adana'dan geldim ben. Adana'ya hiç kar yağmadığı için 18-20'li yaşlarıma kadar hayatımda hiç kar görmedim. Burada biraz nasip oldu. Bir onun da bir keyfini çıkarıyoruz o yüzden. Böyle diyeceklerim.